Herkese selamlar. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Yazılım Mühendisliği YouTube hesabına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Nusret Asma. Ekip arkadaşlarım Selim Enes Öner, Denizhan Dursun ile birlikte Algoritma iki dersi final ödevimiz hastane randevu sistemini sizlere anlatacağım. Ee, şimdi bu ekranda gördüğünüz gibi Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Hastanesi randevu sistemi giriş sayfası e, görüyoruz. Sekreter giriş ve hasta giriş olmak üzere e, iki tane butonumuz var. Bir de çıkış butonumuz var. Bu buton e, uygulamadan çıkmamızı sağlıyor. Başlangıç olarak sizlere sekreter girişi anlatmak istiyorum ama burada iki güzel detay var. Birisi tarih, birisi saat detaylarımız. Sekreter girişine bastığımızda bizden bir kullanıcı adı, bir şifre isteği geliyor. Buraya hemen bizim e, kullanıcı adımız ve şifremizi giriyoruz. Burada bir detayımız da şifre göster detayı. Girişimiz başarılı ve geldik sekreterimizin sistem menüsüne. Sekreterimiz bizim burada hasta kayıt, hastane bölümler ve randevu al olmak üzere üç tane işlem yapıyor. Hasta kayıtta yeni hasta kaydı, kayıt hasta görüntüleme, hasta kayıt güncelleme, hasta kaydı silme gibi işlemler yapabildiği için bu menü üstünde bunlar. E, bu hastane bölümlerde bölümleri görüntüleme, doktor adı kaydı görüntüleme e, olduğu için burada bunlar ve randevu aldı da randevu alma işlemlerimizi anlattığımız bir panelimiz yer almakta. Hasta kayıtla başlayalım. Hemen hastamızın adını girelim. E, şu anda rastgele hasta adı giriyorum. Hastamızın e, T C'si böyle olsun. Hastamıza bir telefon verelim. E, bir de doğum tarihi verelim. Evet. Hastamız erkek. Adresi de e, A sokak olsun. Bu hastayı buradan kaydettiğimizde evet. Bu hastamız nereye kaydoluyor? Tabii ki bizim burada yaptığımız veri tabanına. Bu veri tabanında hastaya geliyoruz. Tabloyu görüntülediğimizde evet, yaptığımız her şey burada bizim çıkıyor. Peki burada sadece bu işlemleri yapmıyoruz. Temizle dediğimizde bütün her şey gittiği gibi bu hasta T C kimlik numarasını ben hemen az önce kopyalamıştım. Buraya geldim, yapıştırdım, e, ara dedim ve tekrardan bu hastanın bilgileri buraya birebir çıkıyor. Peki güncelle butonumuz var burada. Bu güncelle butonu nasıl kullanacağız? Çalışıyor mu? Hemen adresini değiştirelim. A sokak bir de e, B apartmanı olsun. Hemen güncelle diyelim. Kaydı güncelle. Kayıt başarıyla güncellendi. Ve tekrardan gelsin. Ve A sokak B apartmanı geldi buraya.
Hemen geri dönüp devam edelim. Hastane bölümlerimizde burada gördüğünüz kadın doğumundan cildiyesine, cildiyesinden e, psikolojisine kadar birçok bölüm yer almakta ve bu bölümlerin her biri iki doktor ile, bir erkek bir kadın doktor olmak üzere iki doktor ile çalışmakta. Ve randevu al kısmına gelelim. Bu ekranda bizden bir hasta T C istiyor. Az önceki hastamızın T C'sini girelim. Ee, bir bölüm seçelim. Buradan doktorumuzu seçelim. Ee, mümkün olan bir tarih giriyoruz. Ve hastamızın randevu almak istediği saate girip randevu al diyoruz. Ve randevumuz başarıyla alındı. Ve hemen doktorumuzun bilgileri burada göründü. Şimdi bu yine bizim SQLite tablolarımızdan e, hangi bölümdü? Beyin ve sinir cerrahisi. Hemen buradan tabloyu görüntüledik ve evet, saat on bire otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihi ve hasta T C'miz e, Necmettin Panir adlı doktora randevumuz alındı. Evet. Bu sekreter sayfamızdan çıkış yaptık ve bir de hasta girişi yapalım. Bu sefer başka bir T C ile e, bir hasta kaydedelim. kırk dört on dokuz elli iki sıfır beş elli beş sıfır. Böyle bir hastamız olsun. Giriş yapalım. Kaydınız bulunamadı. Kayıt sayfasına yönlendiriyorsunuz. Okey, tamam. Hastadı. Ee, Merve Albayrak. Hasta T C'miz az öncekini ben kopyaladım. Hemen yapıştıralım buraya. Hasta telefonu hemen bir tane sallıyorum. Bir hasta doğum tarihine ihtiyacımız var. Burada ee, hemen bir hasta doğum tarihi girdim. Kadın ve hasta adresi, bu da B sokak C apartmanı olsun. Kaydet diyorum. Evet. Hasta giriş sayfasını bizi tekrar yönlendirdi. Aynı T C'yi tekrar giriyorum. Bu sefer girişimiz başarılı. Bir bölüm adı, doktor adı, ee, hemen e, bir tarih girelim. Bir saat girelim. Saat bire alalım bu sefer randevuyu. Burada da e, saat dokuzdan dört buçuğa kadar doktorlarımızın çalışma saatlerini girdik.
Ve randevu al. Randevumuz yine başarılı bir şekilde alındı ve doktor bilgileri burada göründü. Hemen tekrar bakalım. Evet. iki numaralı randevu I D, hasta T C'si, saati, doktor adı, soyadı ve tarihi burada görünüyor. Ve geriye gidelim. Bizim uygulamamız bu kadar. Hemen sizlere veri tabanımızı tekrar tekrar göstermek istiyorum. Burada on sekiz tane tablomuz var. Doktorlarımızın, hastalarımızın, bizim user'larımızın ayrı bir tabloları var ve geri kalan on beş tane de bölüm adı var tablolarımızda. Ee, hasta randevu sistemimizin tanıtımı bu kadar. Açıklama kısmına GitHub'larımızı bırakıyorum. Kodlara oradan ulaşabilirsiniz. Yorumlarda lütfen eksiklik gördüğünüz veya geliştirilmesi gereken kısımları bizlerle paylaşınız ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.